Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz tatlı renklerimizle daha öncesinde uzun lifini yaptığımız modelimize takım olur mu demiştik. Evet, bir tane kese bir tane de kare lif uyarlayarak takımını yapacağız inşallah. Ben yine toprak rengi, turuncu ve beyaz kullanacağım. Sizler dilediğiniz renk çalışabilirsiniz. İster takım halinde ister tek parça olarak. Bu toprak renginin e, numarası çok soruluyor ama çok bilindik bir marka değil arkadaşlar. Bazen etkinliklere gittiğimiz zaman hediye veriliyor. Oradan gelmişti. Şöyle yakından göstereyim. Tatlı bir toprak rengi. E, diğer sizin bulabileceğiniz markalardan yapabilirsiniz. Tığım her zamanki altı no bir nokta kırk milim. Sizler elinize yatkın iki ila sekiz numarası tercih edebilir. Elim sıkı, liflerim sert oluyor derseniz mutlaka tığ numaranızı büyütüp iki, üç, dört kullanmanızı öneririm. Şimdi şöyle malzemelerimi kenara alayım. Uzun lifimizi bir hatırlayalım. Bu şekilde çalışmıştık. Buna bugün kese lifini hemen peşine de uz-, e, kare lifini yapıp takımımızı tamamlamış olacağım. Dediğim gibi tek parça halinde de kullanabilirsiniz. Hemen malzemelerimizi alıp modelimizin yapımına geçeceğim. Kanalımıza abone olmak ve videolarımızı izlemek tamamen ücretsiz arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınıza da destekte bulunursanız bizleri motive etmiş olursunuz. Modelimiz kese lif olacağı için şu şekilde iki parçamızı hazırladım. Sadece orta kare kısmını uyguladık arkadaşlar. Burada turuncuyla başlayıp dönerek ördüğümüz boğaz kısmına da el geçme yerini bu şekilde dört sıra tamamladım. Sizlerle birlikte tekrar yapacağım. İki parçaya ihtiyacımız var. Birleştirmesini yapıp kese lif haline getireceğiz. Şimdi hemen orta kısmın anlatımına başlayalım. Turuncu ipimizi aldım. Tığıma sabitledim. üç tane zincir alıyorum. İpimi fıstık boyutunda uzattım. İkinci zincirimi yuva olarak kullanıp dört dolgulu bir fıstık alıyorum. Ee, bir arkadaşımız yeni lif öğrenmeye başlayan bir arkadaşımız fıstık kapatmayı sormuş. Bu modelde de göstermiş olayım. Yakıp şöyle biraz daha detaylı. Topladığım fıstıkların hepsini bir topladım. Tuttuğumuz ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. İpimi yine fıstık boyutunda uzattım. Tığıma doladım. Fıstığımızın tepesindeki yuvadan dört dolgu alıyorum. Şöyle elimizi tuttum. Hepsini bir topladım. Tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Fıstık kapatmamız ikili olsun, üçlü olsun, tekli olsun bu şekilde.
İkinci fıstığın üzerine kenar fıstığımız olacak. Yine dört dolgulu tekli fıstığı yaptım. Topladım hepsini bir. Tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. İki tanesi modelim için, bir tanesi kenar yan dönüş fıstığı. Şimdi üçüncü fıstığın tepesinden yine dört dolguyu aldım. İpimi doladım. Bu sefer kapatmıyorum. Bir tane yuva bıraktım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığımızı alıyorum. Yine dört dolgulu. Kutu tekniği dört dolguyu sever. üç zayıf olur arkadaşlar. Bakın yine şuradan elimi tutuyorum. Hepsini bir topladım. Tuttuğum ipin içerisine yine bir ilmek aldım. İlmeği alınca şurada elinize tutun. Şu ilmekleri şöyle çok bol kapatırsanız lif sarkık olur. Çok sıkı da kapatmayın. Şöyle orta ayar sıkılıkta kapattım. Bir zincirle sabitledim. İpimi yine uzattım. Kapattığım yuvadan bir fıstık. İpimi doladım. Kapatmadan sondaki yuvadan da ikinci fıstığımı alıyorum. Yine ikisini birlikte topladım. Tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek. Şöyle şuraya elinizi basın arkadaşlar kapatırken mutlaka. Şöyle de bir toparlayın. İkisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Bu birinci sıramızda iki fıstığımız, iki kutumuz var. İşimi çevirdim. İkinci sıra. Sıranın başında yine ilk yuvaya tekli fıstık. Topladım. Tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Bu son sabitleme lifinize bütün düzeni veren burası arkadaşlar. Yine ipimi uzattım. dört dolgulu fıstığı aldım. Şöyle de tığınızda toplayabilirsiniz. İpimi doladım. Kapatmadan ilk gelen yuvam yandaki yuvadan yine dört dolgulu ikinci fıstığı aldım. Bakın şuraya elimi tutuyorum. Topladım. Tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek aldım. İki ilmeği kapatırken zaten elim otomatik olarak şuraya geliyor. Şu iki fıstığı tutun. İkisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Mutlaka da sabitleme zincirini çekin. Yine kapattığım yuvadan dört dolgulu bir fıstık aldım. İpimi doladım. Kapatmadan sondaki yuvadan da ikinci fıstığımı aldım. Hepsini bir topladım. Tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek. Bakın bu iki ilmeği kapatmadan zaten elinizi şuraya basın. Biraz ördükten sonra alışacaktır. İkisini bir kapattım. Kapatınca da şöyle bir toparladım. Bir zincirle sabitleyip sıkıladım. Şimdi burada ipimi kopardım. Ben makas kullanmıyorum. Sadece temizlikte kullanıyorum. İşin arka tarafından şöyle tığımı takıp bir ilmek alıp bir zincirle mutlaka bir düğüm yapın arkadaşlar kopardığınız ipleri.
Şöyle de fıstık aralarına çekim yapalım. Bir sonraki sırada bu kalan fazlalığı yedireceğim. Yemeğini keseceğim. Başlangıç ipimizde yine aynı şekilde bakın. Şöyle döndürdüm, bir ilmek aldım, bir zincirle düğümledim. Yine onu da en yakındaki fıstıkların içerisine çekim yaptım. Bunu keseceğim artık. Diğerini yedireceğim, bunu keseceğim. Bu modelimizin orta kısmı, fıstık kapatmayı da burada detaylı olarak göstermiş olduk. Şimdi buradan sonrasını modelimizi kenarlarını dönerek öreceğiz. Her renkte bir tur dört kenar döneceğiz. Herhangi bir köşe noktasından ipimi sabitledim. İlmeğimi uzattım. Sıranın başında önce tekli fıstığımı aldım, dört dolgulu. Topladım, kapattım. Fıstığımızın tepesinden bir ipimi doladım. Bakın bu ipi yedireceğim demiştim ya. Bir zaten fıstık aralarına çektim. Bir de burada örerken fıstık altına aldım. İkisini bir topladım. Yine tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Bakın buradaki yuva ne kadar geniş o kadar sarkık olacak lifleriniz. Çok çok sıkı da yapmayın. İçinden yine fıstık alacak kadar olsun. Kapattığım yuvadan bir fıstık, kapatmadan sondaki köşe noktasından da ikinci fıstığım. İkisini birlikte topladım. Tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapattım, bir zincirle sabitledim. Birinci kenarımızı iki fıstık üzerine ördük. Her kenarda iki tane fıstığımız var. Sol taraf ikinci kenara dönüş yapacağım. Önce bir tane tek fıstık. Bu tarafa doğru öreceğiz. Önce sıra başı tekli fıstığımız. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Kapatmadan ilk gelen yuva ikinci fıstığım. İkisini birlikte topladım. Kapattım. Tekrar kapattığım yuvadan bir fıstık. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. Kutu tekniklerimiz iki fıstıkla, yıldız tekniklerimiz üç fıstıkla. üç fıstıkla da kapatsanız, yıldız tekniği de olsa, şurada bakın iki ilmeği kapatmadan şu kısmı şöyle bu elinizle tutun. Sabitledim. Bir zincir. Kapattığım yuvadan bir fıstık. Son köşe noktası yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte topladım. Kapattım. İkinci kenarımız da tamam. Sol taraf üçüncü kenara dönüş yapıyorum. Mutlaka önce tekli fıstık. Sıra başı olarak düşünün. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. İlk gelen yuva.
İkinci fıstığım. İkisini birlikte topladım. Kapattım. Şimdi diğer köşe noktasına kadar yine ikili fıstıklarla düz geleceğiz. üç, dört. Kapattım. İpimin rahat akmasını bir sağlayayım. Tekrar kapattığım yuvadan bir, sondaki köşe noktası yuvasından iki. İkisini bir yine topladım. Kapattım. Sol taraf son dördüncü kenara dönüşü yapıyorum. Sıra başı önce bir tane tek fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İlk gelen yuva aynı zamanda köşe noktası yuvamız, ikinci fıstığımız. İkisini birlikte kapattım. Şimdi yine sıra sonuna kadar geleceğim. Bu sefer sıramız turuncuda değil beyazın ilk başladığımız, yani burayı tamamlayınca bitecek. Bazı arkadaşlarımız burada köşe noktasında sıra dön, e, son dördüncü kenarda takılıyorlarmış. Yeni başladıkları için doğaldır. Üç kenarda turuncu da bitti ama burada kenarımız, sıramız sonu beyaz olacak. Eyvah. Çok fazla sıcak var. Elimiz hem terliyor iple tığla. Bakın son fıstığa geldim. Kapattığım yuvadan bir alıyorum. Son köşe noktası beyaz. Burada beyazdan alıyorum. İkisini bir kapattım. Dört kenarı tamamlamış oldum. Bir tur döndük beyazla. Her tur dönüşümüzde iki tane artıyor fıstık sayımız. Turuncuda her kenarda iki fıstığımız vardı. Beyazda her kenarda dört fıstığımız oldu. Sıra başı fıstıklarımız, o tekli fıstıklarımız, yani köşe dönüşlerinde birer tane artmış oluyor. Şimdi toprak rengimi alıyorum. Bundan sonraları hep dört kenar tur dönüşleriyle yapacağız arkadaşlar. Ta ki istediğimiz ölçüye gelene kadar. Yine köşe noktasından ipimi sabitledim. Sıra başı olarak önce bir tane tek fıstık. Tek olarak kapattım.
Her köşede aynı işlemi yapıyoruz. Sol taraf kenara dönmeden önce tek fıstık. Tekli fıstığın tepesinden bir. Bakın bu çektiğim ipi yine buraya öreceğim yuvaya fıstıkların altına aldım. Orada bir kez daha yedirme yapmış oldum. Zaten temizlendi. İkisini bir kapattım. Köşe noktasına kadar gelelim. Birinci kenarımızı tamamladık. Sol taraf ikinci kenara dönüş yapacağım. Önce bir tane tek fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım, kapatmadan ilk gelen yuvam aynı zamanda köşe noktası yuvası, ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Ve yine diğer köşeye kadar kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir alarak ikili fıstıklarla geleceğiz. Köşe noktasına gelelim. İkinci kenarda tamamladık. Sol taraf üçüncü kenara dönüş yapacağım. Önce bir tane tek fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İlk gelen yuvam köşe noktası yuvası, buradan ikinci fıstığımız. İkisini bir kapattım. Üçüncü kenara dönüşü sağladım. Şimdi yine diğer köşe noktasına kadar kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte kapattım. Köşe noktasına gelelim. Dönüşü yine beraber yapalım. Evet, köşe noktasına geldim. Son kenar, dördüncü kenara dönüşte yine önce tekli fıstık. Bütün dönüşlerde aynı işlemi uyguluyoruz. Önce tek fıstık, daha sonra tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. İlk gelen yuvam beyazın köşe noktası. Buradan da ikinci fıstığımız. İkisini birlikte kapattım. Şimdi yine burada son köşe noktamız toprak renginin arkadaşlar, beyazınki değil. Sıra sonuna kadar şu düzlerin hepsinin üzerini düz öreceğiz. Kapattım. Köşe noktasına gelelim. Bakın son fıstığı yine beraber alalım. Beyazın köşeye gelince sıra tamamlanmıyor arkadaşlar. Burada köşe dönüşü nasıl olacak? Köşe dönüşü yok. Burada bir tane daha ikili fıstık kapatıyoruz. Zaten yarım kaldığı belli. Kapattığım yuvadan bir. Son toprak renginin yuvasından iki.
İkisini bir kapattım. Bakın sıra tamamlandı şu an. Şimdi burada ipimizi koparıyorum. Toprak rengiyle de bir tur dönüşü yaptık. Ee, iki tane turuncuda, dört tane beyazda, toprakta da altı tane fıstık sayımız oldu. Şimdi buradan sonrası yine aynı tekrar edeceğiz arkadaşlar. Araya bir turuncuyla başlayayım. Beyazda ve toprak renginde yaptığımız köşe dönüşleriyle dört tur dönerek her sırada renk değiştireceğiz. Yine herhangi bir köşe noktasından başladım. Önce bir tane tek fıstık tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir, ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte kapattım. Yine köşe noktasına kadar kenarımızı öreceğiz. Köşe dönüşünde önce tek fıstık, daha sonra ikili fıstıklar. Ta ki şöyle, şimdi şu turuncu sıradayım. Turuncuyu dört tur bitirdikten sonra bir sıra yine toprak yapacağız. Ondan sonra da iki sıra beyaz yaptım. Bir sıra yapınca her kenarda on iki fıstığımız olmuştu. Turuncuda sekiz olacak, top, toprak renginde on olacak. on iki ve on dört hep iki iki artıyor. on iki de elime küçük geldi. O yüzden on dörde yükselttim. Şöyle elinizi ortaladığınız zaman rahat olması gerekiyor. Her kenarda on dört fıstık olana kadar beyazı iki sıra yapacağız arkadaşlar. Şimdi turuncu, toprak, iki sırada beyaz olarak tamamlayın. Ben zaten hazırlamıştım. Ondan sonra boğaz kısmını göstereyim sizlere. Boğaz kısmını aslında burada bırakacaktım. Beraber ilerletecektik ama dalgınlıkla burayı da tamamlamış oldum. Şimdi son beyazın köşe noktasına geldiğinizde ipinizi koparmayın arkadaşlar. Burayı orası farz edin. Son iki sıra beyazı tamamlamış olduk. Şu kısma boğaz kısmı yapacağımızı düşünün buradaki gibi. Şöyle uzun bir zincir ipi koparmadan, eğer benim gibi kopardıysanız şuradan başlayabilirsiniz. üç tane fıstık kaydırma yapacağım. Uzun bir zincir bir yandaki yuvaya kaydırma tekniğiyle geldim. Sıkı bir zincir çektim. Uzun bir zincir bir yandaki yuvaya yine kaydırma tekniğiyle geldim. Uzun bir zincir bir yandaki yuvaya kaydırma tekniğiyle geldim. Bir sıkı zincir. Başta üç tane fıstık, sonra da üç fıstık bırakıp ortadaki sekiz fıstığın üzerine el tutma yeri olarak öreceğiz. Önce bir tane tek fıstık, sıra başı, sonrasında tekli fıstığın tepesinden bir, bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte kapattım.
sekiz tane fıstığı tamamlayalım. Dönüşü bir kez beraber yapalım. sekiz tane fıstığı tamamladım. Sonunda da üç tane bıraktım. on dört tane fıstığımız vardı. Başta üç bıraktık, sonda üç bıraktık. Şimdi artık işimizi çevirerek öreceğiz. Sadece sekiz fıstık üzerine hiç artırma yapmadan dört sıra öreceğiz. Bu ikinci sıramız. Sıranın başında yine tekli fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte topladım, kapattım. Yine sıra sonuna kadar geleceğiz. İşimizi çevirip üçüncü sıranın başında önce tek fıstık, daha sonra ikili fıstıklar. üç ve dördüncü sırayı da aynı şekilde tamamlayacağız. Eğer takılırsanız dönüşü yeni başlayanlar bu ikinci sıranın olduğu bölüme videoyu sarıp bakabilirsiniz. Toplamda dört sıra örüp hazırlayalım. İki parçamızı tamamladık arkadaşlar. Şöyle hemen alayım. Şimdi şu kısmı iki yönlü olarak ördük ama bu orta kısmı, asıl beden kısmını dönerek ördüğümüz için işlemimizin düz yüzleri burası. Şöyle ters yüzleri içeri bakacak şekilde ikisini de katladım. Burası ters yüzü, burası ters yüzü. Şimdi hem kenar oyasını hem birleştirmesini aynı anda yapacağız. Tığıma ipimi sabitledim. Uzun lifte uyguladığımız kenar oyasını uygulayacağız. Sol taraftaki boğaz kısmının sol tarafındaki köşe noktasından iki yuvadan da arkadaki yuvayla beraber aynı anda alarak ipimi sabitledim. Şimdi burada dört dolgulu bir fıstık alıyorum. Başlangıç ipimi de yedirme yapayım şöyle. Topladım, kapattım. Bir sabitleme zincirinden hariç üç zincir çektim. İpimi hiç dolamadan fıstığın tepesindeki yuvaya sık iğne ile sabitleyip bir pıtırcık. üç zincir çektim. Yine fıstık tepesine sık iğne ile sabitleyip ikinci pıtırcığımı oluşturdum. Ben ikili seviyorum. İsterseniz üç de yapabilirsiniz. Arada iki zincir çektim. Yine bir yandaki iki yuvadan da şöyle aynı anda alarak birleştirme de yapıyoruz çünkü. dört dolgulu bir fıstık topladım, kapattım. dört zincir, fıstık tepesine sık iğne ile sabitledim. Bir pıtırcık, üç zincir, fıstık tepesine yine sık iğne ile sabitledim. İkinci pıtırcığım. Birincide dört, ikincide üç alıyorum. Birinciyi sabitlediğim sık iğne bir zincir boyutunda. O yüzden burayı üçe düşürdüm. iki zincir, bir yandaki yuvaya. dört dolgulu fıstığımı kapattım. bir, iki, üç, dört zincir, bir pıtırcık, üç zincir, ikinci pıtırcığım. iki zincir çektim. Bir yandaki yuvaya.
Şuradaki köşe noktasını beraber yapacağız. O yüzden videoyu durdurmuyorum. Dördünü bir kapattım. Dört zincir, bir pıtırcık, üç zincir, ikinci pıtırcığım. Şimdi burada sıkıca bir zincir çektim sadece. Dört tane yaptık. Bilerek bir zincir çekiyorum. Şurada marullama olmasın. Şu tam orta köşe noktası. Boğaz kısmı ile beden kısmının bulunduğu köşe noktasından yine dört dolgulu bir fıstık alıyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç zincir. Buraya da bir pıtırcık yaptım. Şimdi burada da sıkı bir zincir çekiyorum. İkilemiyorum burada zincirleri. Bir yandaki yuvaya. Bir fıstık üzerine iki pıtırcık. Bakın şurayı göstereyim arkadaşlar. Şurada marullama oluşmasın diye birer zincir aldım. Hatta hiç zincir almadan da yapabilirsiniz. Şimdi iki zincirimi çektim. Bir yandaki yuvaya geçtim. dört zincir. bir, iki, üç zincir. Bir pıtırcık. Arada yine iki zincir ve köşe noktasına geldim. Bir tane fıstığımı alıyorum hemen. Kapattım. bir, iki, üç, dört. Bir pıtırcık, üç zincir, ikinci pıtırcığım. Şimdi burada bir veya iki zincir elinize göre, ben bir tane alacağım. Aynı köşe noktasından bir tane daha fıstık alıyorum. Tek fıstıkla dönüş yapamayız, kasma yapacak. O yüzden aynı yuvaya bir tane daha fıstık. Üzerine iki tane pıtırcık. üç zincir, ikinci pıtırcığım. Şimdi iki zincir yan kenara, her yuvaya bir fıstık üzeri pıtırcıklarla devam edeceğiz. Kapattım. bir, iki, üç, dört. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle biraz da odağı netleyeyim.
Şimdi
Bakın köşe dönüşünde iki tane ayrı ayrı fıstık üzeri pıtırcık yaptık. Şurada birer zincir aldım gibi marullama yapmasın. Hatta aynı işlemi burada da yapın. Birer zincirle, hatta hiç zincir çekmeyebilirsiniz.
Diğer köşe noktaları, dört köşemiz var. Birini yaptık. Buradaki, buradaki ve buradaki köşe noktalarında da aynı buradaki gibi iki tane ayrı ayrı fıstık üzeri pıtırcık yapacağız. Diğerlerinin hepsi her yuvaya bir fıstık üzeri pıtırcıkla hem eklemeyi hem kenar oyasını tamamlayacağız. Şu yukarı boğaz kısmına gelip buraya yaptıktan sonra üç zincirle aşağıya iniş yapıp şuradaki burayı beraber yapalım. Buraya kadar gelelim. Beden kısmının eklemesini tamamladım arkadaşlar. Bakın şu kenara geldim. Şimdi burada üç zincir çektim. Bu boğazdaki ilk köşeye iniş yaptım. Şurada hemen iniş yaptığım yerde bir yuvamız var. Buraya yine bir sık iğne ile geçiş yaptım. İkisini aynı anda aldığımız yuva buraya yine. Şimdi buraya her yuvaya yine tek fıstık üzeri pıtırcıkla buraya da kenar oyasını aynı uygulayacağız. bir, iki, üç, dört zincir, bir pıtırcık, üç zincir, ikinci pıtırcığım. iki zincir, bir yandaki yuvaya geçiş yaptım. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir, bir pıtırcık, üç zincir, ikinci pıtırcık. Arası iki zincir. Bakın şöyle göstereyim. Şura kenardan gelen fıstığımız. Burada üç zincirle şuraya iniş yaptım. İlk baştaki yuvadan başladım. Her yuvaya bir fıstık üzeri pıtırcıkla. Şurada buraya ekleme yaptık ya. Buna bir fıstıkla pıtırcık yapıp hiç zincir çekmeden şöyle arka kısımdakine de bir fıstık üzeri pıtırcık. İki tane ayrı ayrı yapacağız. Arka kısmı da tamamlayıp boğaz kısmının e, kenar oyasını da bitirelim. Boğaz kısmının da kenar oyasını tamamladım. Modelimizin son haliyle sizlerleyim arkadaşlar. Şöyle iki kenar olarak ördük. Şuradaki dipteki ve baştaki fıstıkların ikisine de ayrı ayrı fıstık üzeri pıtırcıkla geçiş yaptım. Modelimiz gerçekten çok kolay, çok zarif. İster takım halinde ister tek parça olarak günlük kullanıma elinizde azar kalmış ipleri de değerlendirmek adına çok güzel bir model. Boyutumuzu şöyle el e, koyarak ölçebilirsiniz. Elimi içine atayım. Bakın gayet rahat. Parmaklarım şu an turuncunun olduğu bölümde. Her kenarda on dört fıstık olana kadar kare bölümünü örüp ondan sonra boğaz kısmını yapmıştık. on iki fıstık da çok küçük olacaktı arkadaşlar ama bebek lifi yapmak isterseniz on iki fıstık yapabilirsiniz. Uzun lifimizi de hemen tekrar göstereyim. Sizlerle beraber örmüş oldum. Bir tane kare lifimiz kaldı. Onu da hemen e, sizlerle birlikte örüp takımımızı tamamlamış olacağız. Bir videomuzun daha sonuna geldim. Sürçülisan ettimse affola. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.